M H P İl Başkanı Semih Işıkver, Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin Elazığ'da düzenleyeceği miting öncesi ilçe ziyaretleri gerçekleştirdi. Işıkver, düzenlenecek mitinge vatandaşları davet etti. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, aday belli, karar net sloganıyla başlattıkları mitingleri kapsamında on üç Kasım Pazar günü Elazığ'a gelecek. Devlet Bahçeli'nin düzenleyeceği miting öncesi M H P Elazığ İl Başkanı Semih Işıkver beraberindeki yönetim kuruluyla birlikte ilçeleri ziyaret etti. Gerçekleşen ziyaretler kapsamında Karakoçan, Kovancılar, Palu, Alacakaya, Maden, Sivrice ve Baskil ilçelerinde vatandaşlarla bir araya gelindi. Başkan Işıkver ilçelerde yaptığı konuşmada bütün vatandaşları on üç Kasım'daki mitinge davet etti.
Yapacağımız çalışmalarla alakalı öncelikle şehirde bir tertip komitesi kurduk. Akabinde de ilçelerimizde özellikle ilçe başkanlarından istirhamımız ilçemizde bugüne kadar davamıza emek vermiş bütün büyüklerimizin varsa tertip komitesinde görev almak istiyorsa sizin yanınızda olması daha doğrudur. Da ideal anlamında neyi başarmamız gerekiyorsa Allah'ın izni ve inayeti sizlerin de desteğiyle bugüne kadar hep başararak, hep engelleri aşarak, hep bariyerleri yıkarak buraya kadar getirdik. Kalabalık geçmesinin, coşkulu geçmesinin ondan sonraki süreçlere olan etkisini de göz önünde bulundurduğumuzda bu mitingin özünde Elazığ'ın siyasetinde bundan sonraki süreçler için belirleyici olacağını Milliyetçi Hareket Partisi adına da Cumhur İttifakı adına da Sayın Cumhurbaşkanımızın birinci turda seçip seçimi büyük bir farkla alabilmesi adına da en kıymetli bulduğumuz etkinlik olduğunu bir kez daha ifade etmek isterim. Sahil köylerinde bir tane ağabeyimiz, kardeşimiz, ablamız, annemiz, bacımız dahi orada ben Devlet Bey'i görmek istiyorum. Devlet Bahçeli'yi görmek, onu dinlemek, onun mesajlarını anlamak istiyorum diye bu hissiyatı taşıyan, bu hissiyatı paylaşan tek bir kişiyi bile geride koymadan buradan oraya bu akışı, bu intikali, bu vuslatı sağlamak noktasında neler yapabileceğimizi konuşmak içindir.
İl Başkanı Işıkver, Elazığlıların partilerinden bir milletvekili görmek istediklerini söyledi.
yirmi dört Haziran iki bin on sekiz tarihinden beri Elazığ'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmediği ve bu itibarla da birçok noktada tabanımızdan niye bir milletvekilimiz yok, ah bir milletvekilimiz olsaydı da haklarımızı savunsaydı şeklinde çok serzeniş işittik. Dolayısıyla yeni dönemde hem Milliyetçi Hareket Partisi adına bir yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi kurgusu yapabilme, oluşturabilme hem de Cumhur İttifakı'na destek isteme e, gerekçesiyle en önemlisi de Sayın Cumhurbaşkanımıza aday belli, karar net vurgusu adı altında oy istemek, destek istemek sebebiyle Sayın Genel Başkanımız ilimize teşrif edecek.